Şeytanın özellikleri nelerdir?
İyinin tam zıttı işte. Güzelin tam zıttı. Mesela şeytan çirkindir, bayağı çirkindir. İnsan güzeldir. Mesela insan merhametli, şeytan zalimdir. İnsan doğrudur, şeytan sürekli yalan söyler. Mesela münafıklar akıl almaz yalan söyler o yüzden. Şeytan etkisinde olduğu için. Ya mucize tarzda. Ya kudurmuş gibi yalan söylerler. Görmüştür, gördünüz biliyorsunuz. Ee, muhteristir, ihtiraslıdır. Yığma hırsı vardır şeytanın. Münafığın da vardır. Ee, israf özelliği vardır münafığın. Bu şeytanın özelliği olarak onda vardır. Müslümanlardan nefret eder şeytan. Münafık da akıl almaz kinlidir Müslümanlara karşı. Şeytan kesintisiz Müslümanlarla uğraşır. Münafık da kesintisiz Müslümanlarla uğraşmak ister. Her türlü sapıklığa açıktır münafık şeytan. Müslüman da helale harama Kur'an'a göre hareket eder. Say say bitmez yani. Kur'an'daki açıklamaların dışında e, yaşananlarla da Müslüman bunu anlayabilir.